İyi akşamlar. Bugün on beş Aralık iki bin dokuz Salı. Baba Haber Bülteni başlıyor. Sayın seyirciler, dilimize yerleşmiş bir deyim var. Bankamatik memuru. Biliyorsunuz bu deyim memur kadrolarında yer alan ve bir iş yapmadan aydan aya gidip maaşını bankadan çeken torpilli kişiler için kullanılıyor. Onlar tıpkı aydan aya maaş almaları gibi arada bir gündeme geldiklerinde hatırlanıp sonra yine unutuluyorlar. İzliyoruz efendim. Unutkanlık çağımızın hastalığı. Şu gün, şu dakika kim bilir kaç kişi banka kartını evde unuttuğu için para çekemiyor. Biz onlara kendinizi de evde unutsaydınız diyor muyuz? Hayır, çözüm getiriyoruz. Kartsız işlem, kart mart yok. Unutun kartı. Hemen konuyu bir örnekle açıklayalım. Merhaba bankamatik memuru. Kartını evde mi unuttun? Sorun değil. Şifre anahtarın yüklü mü?
Yüklü.
İste şifreni.
İstedim.
Geldi mi?
Geldi. <laughs> İşte bakın şifrem geldi. Ne yazıyor? Hamili kart yakınımdır yazıyor.
Gir şifreni o zaman ey bankamatik memuru. Gir ki çek maaşını. Devam etsin bu yağma. Devam etsin bu soygun, değil mi? Aferin. Bravo. Tebrikler Türkiye. Sayın seyirciler, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Sağlık Bakanlığı'nın işbirliğiyle açılan Türkiye'nin Kabusları sergisi büyük ilgi görüyor. Sergide geçmişten bugüne Türkiye'nin kabusu olanların sabıka dosyaları sergileniyor. İşte sergiden bir bölüm. İzliyoruz efendim.
Türkiye'nin Kabusları sergisinden herkese merhabalar. Dilerseniz hemen sergiyi gezmeye başlayalım. İşte ilk resim. Enflasyon canavarı. Hayat pahalılığının yüzde yüzleri geçtiği yetmişli yıllarda efsaneydi. Son zamanlarda eski formundan uzak. İkinci resim ise trafik canavarı. Karayolu trafiğinin artmaya başladığı yetmişli yıllardan bu yana aramızda. Bayram tatillerini çok sever. Üçüncü resmimiz ise kene. Kırım Kongo adıyla da meşhur olmuştu. Paçaları çorapların içine sokturmuştu hatırlıyorsunuz. Birkaç yıldır kayıp. Ve son olarak da Türkiye'nin en büyük kabusu terör belası. Sağ sol, mezhep çatışması, irtica, bölücülük gibi bol çeşitlidir. İthal tohumla bu topraklarda hemen büyür. Ve a, a, sayın seyirciler, en sonunda bir resim daha varmış, özür dilerim. İşte Türkiye'nin asıl en büyük kabusu da o resimde saklı <laughs> ama çok karıştırmayalım ortalığı. Sendeyiz Anchor.
Sayın seyirciler, sırada maalesef hava durumu var. İzliyoruz efendim.
İyi akşamlar Türkiye. Molotof kokteyllerinin ve kundaklamalarının alevleri nedeniyle sıcaklıklar bütün Türkiye'de mevsim normallerinin üzerinde seyrediyor. Ancak Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinin tamamıyla Marmara, Ege ve Akdeniz bölgelerinde yer yer gaz bombalarından kaynaklanan bulutlar ve dumanlar yüzünden havalar genellikle kapalı.
İstanbul, Diyarbakır, Hakkari, Mersin gibi illerimizde ise aralıklı olarak görülen sağanak taş yağmurunun da önümüzdeki günlerde devam etmesi bekleniyor. Hepinize iyi günler.
Sayın seyirciler, sabah kuşağı programlarından birinde aerobik programı sunan iki afeti devran spor hocamız egzersiz yapacağına kavga yaptı. Nasıl mı? Gelin hep beraber izleyelim.
Evet hanımlar, bugünkü aerobik hareketlerimize başlayalım. <laughs> Bacaklarımızı açalım.
Günaydın. Evet, açalım, başlayalım.
<laughs> Ay bugün çok güzelsin şekerim.
Ay, ay sen de çok güzelsin şekerim.
<laughs> Nereden aldın bu kıyafeti?
<laughs> E, Paris'ten şekerim.
Ay çok şeker.
<laughs> Evet.
Evet hadi başlayalım. Bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, üç. Sen biraz önce başladın kaldırmaya ama neyse.
E, özür dilerim pardon.
<laughs> Evet, önemli değil.
İki. Hadi bakalım. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Ritme uyar mısın lütfen?
E, e, sen biraz hızlı sayıyorsun ama şekerim.
Yok sen ritmi kaçırıyorsun.
Aha, hayır canım, ben ritmi asla kaçırmadım.
<laughs> E, tamam pardon o zaman.
<laughs> E, tamam, evet izleyenler.
E, şimdi müzikle beraber.
Evet, bir.
Al bu hareketi sana hediye ediyorum ben. Heh.
Asıl ben de sana iade ediyorum bu hareketi.
Al, al bu, al bu üç, bu da dört, bu da beş sana bu.
Evet, e, bu, bu, bu da dört, bu da beş, sekiz.
Şimdi bacaklara geçelim.
Ay, ay, beklesene, beklesene bir, beklesene beni, beklesene.
Yapsana hareketi, yapsana hareketi, yapsana. Heh, bir, evet, iki, bir.
Evet, bir, iki, evet, üç.
Kameraman bacaklarımı göstersin.
Hayır canım, ne münasebet.
E, tabii bak o.
Aa, be, be, beni de göster. Aa, evet, bakın ne kadar güzel bir vücuda, zarif bir vücudum var.
<laughs> Sen niye öyle uzun eşofman giydin ha? Ha?
He?
Çarpık bacaklı mısın yoksa?
Canım benim, spor yapıyorum burada. Senin gibi çiroz bacaklarım yok benim öyle.
Ay bacaklarıma bak benim uf.
Ay, kırmızı ayakkabılarım da iğrençti bu arada.
Sen nereden aldın eşofmanı, nereden aldın?
Sen Paris'ten aldım ben şekerim.
Pazardan mı aldın? Pazardan almış bu.
Sosyeteden aldım ben bunu.
Pazardan almışsın.
Sosyeteden tavuk.
Hey. Hadi, hadi haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
<laughs> Allah seni ne.
Sayın seyirciler, yoksulluk geriledi. Evet, yanlış duymadınız. Türkiye'deki yoksulluk oranı iki bin sekiz yılında yüzde on yedi nokta yetmiş dokuz iken şimdi yüzde on yedi nokta on bire düştü. Ee, hep kötü şeyler olacak değil ya, biraz da böyle mutlu sonuçlar veren araştırmalar yapılsın, öyle değil mi? Ne güzel. Oh, madem eskisi kadar fakir de değiliz, o zaman gönül rahatlığıyla bu haberimizi izleyebiliriz. Yoksa koskoca araştırmanın yalan söyleyecek hali yok ya.
E, merhaba Anchor. Şu anda bir vatandaşımızın evindeyiz. Kendisine soracağız bakalım yoksulluk cidden gerilemiş mi? E, beyefendi yoksulluk geriledi diyorlar. E, siz ne diyorsunuz?
Doğru söylüyorlar, cidden geriledi.
E, öyle mi?
Tabii. Bak geçen sene benim mesela kahvaltı tabağımda iki tane zeytin olurdu. Bu yıl bir tane zeytin var görmüş olduğun gibi.
E, ama benim demek istediğim öyle gerileme değil.
Yok yok, sen beni dinle bak. Mesela geçen sene bir çift ayakkabımız vardı. Ailecek onu giyiyorduk. Kim dışarı çıkarsa onu giyiniyordu. Ama bu sene çiftine para etmedi. Ne yaptık? Tek ayakkabı aldık, sekerek gidiyoruz artık yolda.
E, evet beyefendi anlıyorum da.
Sonra geçen sene mesela benim bir işim vardı ama bu sene yok.
Yani o zaman ne olmuş oluyor?
Ne olmuş oluyor? Yoksulluk gerilemiş oluyor. Yani biz yoksul vatandaş olarak bir adım daha geriye gitmiş oluyoruz. Tabii bunlar olurken biz başka anlamda da geriliyoruz. Anlatabildim mi? Geriliyoruz yani. Gerile gerile bir kafa at- atacak hale geliyoruz.
Evet, evet, anlıyorum beyefendi, anlıyorum. Evet Anchor, gördüğünüz gibi araştırma doğruymuş. Yoksulluk cidden gerilemiş ama bu arada yoksullar da yavaş yavaş gerilmeye başlamışlar. Aman dikkat.
Koca Kafalar Baba Haber Bülteni burada sona eriyor. Yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar.